E, bir uyarıda bulunduk. Pazartesiden beri bu işin daha önce nasıl yapıldığını anlattık. Ben belediyeci değilim. Ben gazeteciyim. Ama yıllardır bu işleri takip ediyorum. Yani Kadir Topbaş dönemini de, Sayın Recep Tayyip Erdoğan dönemini de, Nurettin Sözen dönemini de yaşadık, gördük, takip ettik, biliyoruz. Peki ne eksik yapıldı diye anlatmıştık. Bizim uyarılarımız yapıcı uyarı. Bizim uyarılarımızdan lütfen bir trollük, art niyetlilik, bilmem nelik böyle bir şey çıkmasın. Ee, hafta sonu Sayın Ekrem İmamoğlu bir açıklama yapıyor, basın açıklaması AKOM'da. Diyor ki bu diyor kötü niyetlilik var olduğu sürece, kötü niyetlilik değil, bir şey anlattık. Dedik ki Sayın rahmetli Kadir Topbaş döneminde yağmur yağacak noktalar belirlenirdi. O noktaların bazıları eğer su basacaksa oraya, yani su basması muhtemel yerlerse, ki bir tanesi Bayrampaşa alt geçidiydi. Geçtiğimiz sene orada yağan yağmur sonucu bir kadınla bir çocuk az kalsın boğularak ölüyordu. Orası belirlenmiş bir yer. Bir tanesi Merter, E beş Merter mevkiinde yolun kavisli olduğu bir yer vardır. Orada su birikir. Birisi orasıydı. Biri Beyoğlu'nda bir noktaydı. Bunları böyle sayabiliriz. Bazı noktalarda motopomplar beklerdi. yetmiş seksen noktada. Su biriktiği zaman suyu dışarı atarak orada e, bir ters bir durum olması engellenirdi. Başka ne yapılırdı? Anlattık bunu. Pazartesi günü anlattık. Geçtiğimiz pazartesi, bugün değil. Yani bugün pazartesi, biz geçtiğimiz e, pazartesi anlattık. Dedik ki yağmur yağmadan önce mazgalların içi, çevresi temizlenir. Bu bir belediyecilik geleneğidir İstanbul'da. Ama bu yapılmadı bazı noktalarda. Böyle iddialar var. Başakşehir'i sel götürdü. E dedik ki Menekşe Deresi bir önceki yağmurda, altı Eylül'de yağan yağmurda zarar gördü. Eğer bunu ıslah etmezseniz şimdiki pozisyonla karşı karşıya kalırsınız. Şimdi ne yaptı peki ee, İstanbul'un C H P'li Büyükşehir Belediyesi? Paylaşımlarına devam etti. O paylaşımlarda İstanbul'un farklı farklı noktalarında, bakın şimdi size tanıdık gelecek mi acaba? İstanbul'un farklı noktalarında önlemler aldık denildi. Aldığımız önlemler sayesinde su baskınları yaşanmadı denildi ve fotoğraflar paylaşıldı. O fotoğraflarda bir detay var. Şimdi mesela fotoğraflardan biri bu. Ne yapılıyor? Mazgalların üzerine birikmiş efendim Yapraklar temizleniyor. Yer muhtemelen ya Beşiktaş sahil ya Kadıköy sahil olabilir, fark etmez. Buraya bakıyorsunuz. Burada aynı şekilde mazgalların çevresinde biriken çöpler toplanıyor. Şimdi bir yere geleceğiz. Bakın bu çöplerin atılmaması noktasında da çağrı yapalım. Yani evet, biz belki Büyükşehir Belediyesi'ni bu noktada eleştirdik. Vatandaşın e, sitemini dile getirdik. Ama vatandaşa da burada çağrıda bulunuyoruz. Yani bu, bu çöpleri atmayın yola. Bak Büyükşehir Belediyesi belki yetişemiyor, belki bilmiyor, belki yapamıyor. Onu bilemiyorum, ne olduğunu bilemiyoruz ama siz de atmayın sokağa çöpleri. Şimdi buradan şuraya geçeceğim, üste geçeceğim. Burada da bir mazgal var. Burada çöp değil. Üstünde çimenler, otlar birikmiş. Hemen yan tarafına geçiyorum, bu tarafa. Burada da yine yol kenarındaki e, suların toplanması için bir kanal var. Kanalın gideri var. Giderinin üstünde çamur ve otlar birikmiş. Bunları temizliyor belediye. Burada gece yarısı su kanalları açılıyor. Şimdi bir şeye dikkat çekeceğiz sonunda. Yani sürpriz sonlu. Burada yine mazgalların çevresine birikmiş çöpler toplanırken resimler çekilmiş. Bura bir başka nokta. Diğer e, fotoğrafın benzeri. Burada mazgalın üstündeki çöpler toplanıyor. Burada menfezler var. Uyardık ya, dedik ya geçtiğimiz hafta yağmur e, İstanbul'u vurduğunda dedik ya bunların yağmurdan önce yapılması gerekir diye. Şimdi sürpriz sona geliyoruz. Görüntülerde belki dikkatinizi çekmiştir. Tüm ekiplerin üzerinde yağmurluk var. Yani bu iş yağmur yağıp İstanbul'u sel götürdükten sonra yapılırsa o zaman bir anlamı yok. Başta da yapılacak, sonra da yapılacak. Ha, başta yapıldıysa bir sözüm yok. Doğru yapılmıştır. Ona bir şey diyemeyiz. Ama eğer yağmur yağdıktan sonra bunu yaparsanız o zaman sel baskınlarını engelleyemezsiniz. Başta yapılacak e, iş sonda yapılırsa o zaman efendim e, felaket kaçınılmaz oluyor dedikten sonra şimdi e, yurdun diğer bölgelerine gideceğiz. Rize